Peki Sümeyye, mutfağın kumandanı olarak neye başlıyorsan başla kardeşim.
Tamam. Önce hamuru yapalım.
Hadi yapalım.
Önce Mevlüt hamuru yapsın, etli ekmek hamurunu. O da biraz dinlensin.
O zaman hamuru yapayım. Bence sen de şey yap bu arada. Höşmenimi başla ufak ufak istersen.
Höşmerimi yapayım.
Yavaş yavaş başlayalım.
Evet.
Etli ekmek Konya'nın meşhur.
Etli ekmek yapacağız bugün. İçimiz hazır, kıymamız hazır, domates biberimiz hazır. Şimdi müsaadenizle ben burada yavaş yavaş şöyle bir üç bardak suyla başlayalım hamurumuzu karmaya.
Lütfen başlayalım. Önce hamurumuzu koyuyoruz.
Evet, hamurumuzu bir şöyle iki, üç bardak un yapalım. iki bardak da su koyalım.
Sen bu işleri biliyorsun ha.
Ya
Hakikaten e, e, evde giriyor mu mutfağa Sümeyye?
Önce mayayı... Yok, hiç girmez.
hiç
Vallahi mı?
Evet.
girmez deme sen de şimdi canım.
Hiç girmez.
Arada yapıyorum bir şeyler bence. Bak bir düşün.
Kurbanda, evet yaptı, bir kurbanda yaptı. Kurban etleriyle güzel bir sote yaptı.
Kahvaltılarım aşk olsun.
Aşk
Böyle
A, geçen kah-
olsun.
abi, böyle böyle.
<laughs>
Bu işler böyle yaparsın, göze gelmez işte Alişan abi, biliyorsun.
Eyvah. Değiş, değiş, değiştikçe bakalım neler çıkacak bakalım. Peki çocuk bakımına yardım eder mi Sümeyye sana?
Eder, ona gerçekten çok güzel bakar.
Hani çocuğun altını değiştirme olsun, gazını çıkarma olsun, yemek yedirme.
Yapar, hepsini yapardı. Hepsini yapardı. Yemeği yediremiyor. <laughs> Yemeği yedir.
Yemek yedirmede biraz şeyim, sıkıntılıyım.
Neden?
Annesi çok güzel yediriyor çünkü.
Ona, o ne demek ya?
O, iyi
Baba yediremez mi
Oradan
yediriyor annesi.
yani?
sıyırıyor işte yani. Annesi çok güzel yediriyor diye.
Ben yine ellerimizi yıkadık güzelce. Şimdi hamurumuzu yavaş yavaş karıştıracağız. Biraz kurumaya dökelim. Şöyle bir çay kaşığı kadar. Biraz tuz.
Sen, sen bu tarifleri doğru söyle, Sümeyye'den mi öğrendin, annenden mi?
Annem tabii ki ya.
Benim tarifimi istemiyor. Benim tarifimi istemiyor.
He? Neden?
Annemin tarifiyle yapacağım illa diyor. Ben höşmerimi başka biliyorum. Ama o yok, hayır, höşmerimi annemin tarifiyle yapacağım.
O zaman çok kilit bir soru soracağım.
Of.
Evet.
Çok kilit bir soru soracağım. Şu andan itibaren her şeyi değiştirebiliriz. Bütün tarihle oynayabiliriz. Tarihi baştan yazıyoruz ve Mevlüt'e ve
Ama höşmerimi ben yapıyorum.
Evet, uzmanlık sorusu geliyor.
Mevlüt'e soruyorum.
Uzmanlık sorusu geliyor. Dur, çok heyecanlıyım şu an.
Mevlüt'cüm, Mevlüt'cüm, eşinin yaptığı höşmerim mi yoksa annen Naciye teyzenin yaptığı höşmerim mi? Annen de şu anda ekran başında elinde kağıt mendille bizi izliyor ona göre.
Hadi bak.
Evet, evet.
Şöyle. Höşmenim yaptın mı sen hiç evde?
Yapmadı. <laughs>
Yapmadı. Teşekkürler. Başka sorum yok.
Başka başka bir yemek, başka bir yemek.
Ya ben höşmerim, höşmerim yapmadım ama çok güzel tatlılar
Anne yemeği mi, eş yemeği mi?
Ya hanımım hakikaten çok lezzetli yemek yapıyor.
yaptım.
Yani lezzeti çok güzel tutturuyor.
Ama
Ee, tabii ilk bir yıl çok sıkıntı çektim.
neden?
Üniversiteden yeni çıktı.
Evet.
Üniversite hayatı bitti, eve geldi. Doğru düzgün yemek yapamıyor. Bir de aramızda on bir yaş var. Ondan sonra e, ilk bir yıl hakikaten sıkıntı çektik yani. Sonra aşkım dert etme, sorun değil. Dışarıdan söyleriz falan filanlar.
Aa güzel, güzel bir yaklaşım.
Fırının altı yanmaları vesaire. Bunları yaşadık. Bu dönemleri atlattık. Ama şu anda çok iyi hakikaten. Eli de çok alıştı, böyle güzel oldu. Ee, anne yemeklerinin tadı başka tabii, onu biliyorsun. Onu onunla ben kıyaslamam yani. Bence kıyas götürmez.
Dedi ve Sümeyye'ye söz hakkı doğdu.
Evet, senin mesaj geldi bak.
Evet dedi, mesajı şey yapacağım dur. Sümeyye evet.
Evet.
Diyor ki anne yemekleri diyor Hiçbir zaman yani kıyas götürmez diyor. Yazıklar olsun diyelim mi yoksa?
Ya yok, ben de Naciye annemin yemeklerini tercih <laughs> ederdim.
Ana yemeği başka. Hakikaten Sümeyye de çok beğeniyor. Annem geldi mi evde bizim şenlik var yani.
Evet.
Gerçekten öyle.
Ya da Konya'ya gidiyoruz şenlik var yani.
Ben de isterdim.
Annem diyor çok lezzetli yemek
Gerçekten öyle.
Yani özellikle oğlumuz Ömer bayılıyor
yapıyor.
Evet.
bütün yemeklerine.
Buradan bir kez daha selamlar olsun. Ve işte Naciye teyzenin bana özel olarak şifreli attığı mesajı bulduk.
O mesajı.
Ne yazmış bak. Saat bir yirmi sekizde bana gönderdiği mesaj.
Gece öyle.
Alişanlım, potam çok yüksek. Podu Konya gelmeyenmiş. Mevlana'yla ziyaret edersin. Yanlış olduysa özür dilerim. Pek bilemiyor. Allah'a emanet ol. Buradan bizi takip eden izleyicilerimize
Ya çok Azerice gibi olmuş ama değil mi böyle?
ne Azericesi, böyle bir dil yok.
Böyle bir dil yok, böyle bir lehçe yok.
Hep şimdi yavaş yavaş çözelim. Mevlüt bana çöz.
Evet.
Alişanlım, potam çok yüksek.
Alişan'ım, Alişan'ım, paşam.
<laughs> Çok yüksek podu Konya gelmeyenmiş.
Çok güzel oldu Konya'ya gelmen. Mevlana'yı ziyaret ettin mi? Ondan sonra
<laughs> Evet, evet.
yanlış olduysa özür dilerim. Pek bilemiyorum. Allah'a emanet ol.
Bravo, çözmüş. <laughs> Çok güzel çözmüşsün.
Abi,
Ben de, ben de bana bu mesaj gelince dedim ki herhalde telefon dolandırıcıları bana dedim biri Konya'dan beni buldular galiba.
bana mesaj attı.
Konya'ya geleceğimi hani televizyonda söylemiştim.
Evet.
Dedim kesin bunlar Konya'da bir şey yapar ki. <laughs>
Beni dolandırmaya çalışıyorlar.
Yeni bir şey deniyorlar.
Beni dedim Konya'da herhalde dolandırmaya çalışıyorlar. Hemen engelledim bu numarayı. Engelini açtım. Yok sonradan açtım engelini ya.
İyi iyi.
Ama o günden beri bana Naciye teyze mesaj atmıyor. Çok kırıldım. Naciye teyze bana hemen mesaj at.
Ama engellemişsin.
Canlı yayında bizi izliyorsan bana bir mesaj at.
Gelmez.
O mesajını okumak istiyorum. Okuyup hazır Mevlüt buradayken
Buradayken ben çözelim anne, temiz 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 çözelim.
Tercüme edelim.
lütfen, lütfen. Bu arada hamur güzel oldu. Kıvamını aldı.
Hamur kıvama gelecek şimdi artık yavaş yavaş kıvamını gelecek.
Hamur yoğuran erkekten zarar gelmez sevgili seyirciler. Hamur gibi insandır o. Kalbi de hamur gibi, <laughs> yufka gibi bir adam.
Yorulmaya hazırdır. O da yorulabilir.
Öyle. Ne e, evde böyle en çok neden tartışma çıkar Sümeyye?
Ya biz çok tartışmıyoruz. Gerçekten biz çok iyi anlaşıyoruz Mevlüt'le.
Hı hı.
Mevlüt de çok...
Hanımım çok anlayışlı, Allah razı olsun.
<laughs>
Vallahi bak ciddi söylüyorum. İyi ki onunla evlenmişim.
Allah razı olsun.
Vay.
Beni herkes kaldıramaz yani. O kadar anlayışlı ki böyle. Bir de çok sakin böyle, huyu sakin. Sesi böyle tonu, sesinin tonu sakin.
Allah razı olsun.
Ama Sümeyye'de şöyle bir sakinlik var ama içinde böyle yanan bir yanardağ var sanki böyle. Hani sakin sakin şey yapıp böyle
Tabii damarıma basılırsa o, o başka. Daha damarıma basmadı.
bastı mı?
Yok.
He.
Daha basmadı.
Bir iki basmışlığım vardır bence.
Daha, daha basmadı.
Bir iki basmışımdır. Bir iki basmışımdır bence.
Bir iki bastım.
<laughs> Bak.
<laughs>
Nelerden çıkar böyle en, en çok sorun? Kesin çocuktan çıkıyordur.
Çocuktan hiç sorun çıkmıyor ya. Hiç hiç sorun yaşamadık.
Hani ne bileyim çocuğun yatma saati, babalar kıyamaz ya çocuk yatmasın dersen yatar.
Hiç hiç
Yok yok hiç
Karışmıyor mu?
karışmazlar ya.
karışmam vallahi.
Hiç karışmaz.
E güzel.
Yani Allah razı olsun.
Çok iyi bir anne çünkü.
On buçukta bu zamana kadar on buçuğu hiç geçirmişliği bile yoktur yani. E, Mevlüt de hiç karışmaz.
E ne güzel.
Misafirlikteysek bile evimize geri döneriz ki uyuyabilsin diye.
Harika.
O da ona hiçbir şey söylemez gerçekten.
Allah.
Sen nereliydin Sümeyye?
Ben Sivaslıyım.
Sivas'a. Yakın Konya Sivas.
Yok.
Sizin bir türkünüz varmış.
Kültürler yakın ya, kültürler yakın.
Sen Sivas seyret, yar ben de senin mi?
Evet.
Tabii çok iyi.
<laughs>
Çok en sevdiğim şarkı.
Bir oku bakayım.
Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni. Bence sen söyle abi, benim yanımda gözünü seveyim ya. Ben söylemeyeyim yani.
Ee, istemede galiba bir şey var.
İstemede evlilik teklifinde.
Yüzük, he, yüzük, yüzük takarken hatta o e, video şu anda e, ekibimiz ele geçirmiş.
Evet.
Oba.
Tamam o isteme videomuz var ama o, onu bir girelim, onu bir girelim, onu bir girelim, onu bir girelim.
Teklif mi? Düğün şey,
Ay teklif
Dur bakalım girelim.
evlilik teklifi mi?
videosu.
Teklif, evlilik teklifi.
That got me. Who is he and what is he to you? Is he to you? Is he? Uh, and when you cleared your throat, was that your cue?
Bir güzeli gördüm Sivas elinde. Aralık ayında salı gününde.
Above the water, I'm off the ground and it feels like I can see the sands on
Oh be, Allah çektirmesin. Elimiz ayağımız titriyor şu an. Vallahi benim elim ayağım titriyor yani.
Ay ben, ben ne olduğunu anlamadım. <laughs>
Anlamadın değil mi?
slowly.
Vay be, böyle bir Ortaköy'de tarihi mekanda.
Vallahi anlamadım.
Ben yalnız
Kötü davrandın ama bana orada.
işte özellikle bir, daha kötü davranacaktım da davranamadım, tamam mı? Böyle hani bir iyice bir moralini bozayım dedim, böyle bir gıcık edeyim senin de beceremedim yani, anladın mı? Konu bulup da.
Telefona taktım.
Ha, bir sar, saracak yer arıyorum.
Niye telefona?
Bir telefona sardım, bir bilmem ne. Hani amaç senin moralini bozup bir anda ulan ne oluyor filan olacaktı. Teknede bir iki aksaklık oldu ama.
<laughs> Ama hepsi çok.
Korna çalacaktı falan dat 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 diye. Hadi sağlık olsun yani. Yapacak bir şey yok artık. Olay bu. Evet, benim adım Hıdır. Elimden gelen budur. Bu anlamlı güzel günde sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne denk geldi. Tevafuk oldu aslında. Benim öyle bir planım yoktu. Her şey zamanla alakalı bir durum. Denk geldi ve e, Allah'a şükürler olsun. Ortaköy'de böyle güzel davullu zurnalı çok güzel şarkılar eşliğinde. Ama bizim şarkımız yani. Bir güzel gördüm Sivas elinde, Aralık ayında Salı gününde. Tamam mı? Ceylan'ım şarkısı, o da bizim şarkımız oldu artık bundan sonra. Bakalım Allah yolumuzu mübarek etsin inşallah. Kim bilir kaç sene sonra bu videoyu izlediğimiz zaman hey gidi günler hey diyeceğiz. O zamandaki kendime ve Sümeyye'ye de buradan selam gönderiyorum.
Bir güzel gördüm Sivas elinde. Bir söyle bakayım onu nasıl?
Ben, ben onu ben onu kendime göre çevirdim tabii.
Bir, bir, söyle, bir söyle bakayım.
Tanıştığımız tarihi şey yapıyorum yani.
Bir söyle bir duyayım bir.
Bir güzeli gördüm Sivas elinde, Aralık ayında, Salı gününde. Yar seni yaradana ölürüm, Ceylanım sevdiğim. Güzel bir söz böyle. Çok hoşuma gitti. Bir de Sivaslı.
Ben bu türküyü bilmiyorum. Bu türkü bize var mı? Ben bu türküyü bilmiyorum. İlk defa duydum. Bir şeyi biliyoruz. Sen Sivas seyret, yer bende seni. Onu biliyoruz.
Ha, bu da çok güzel bir türkü.
O da güzel. O da o da güzel. Bu ama bu çok eski bir türkü. Çok da hoşuma gidiyor yani. Bir de anlamlı oldu böyle.
Bu arada, bu arada Naci